Şeytan ve melek, gül ve diken, çok yakın arkadaş, nefrette aşk. Her şeyin giz, dokunmak düş, bitmeyen kabus bu soğuk savaş. Viski sigara, kocaman bir özür borçlu yıllara ben. Doğrusu biz, kazındı masum ilişkilere izimiz. Bambaşka gelecek, bensiz bir dünya istediğim buydu. Birisi çekecek, bambaşka gelecek, yeni bir sayfa istediğim buydu. Sonra bir şarkı çalar kurtuldum dediğin anda bir öpücük kondurur. Yelkovan akrebi durdurur, cennetten cehenneme bitmez bir yolculuk. Sevişmeler duygusuz, sevişmek değilmiş bizimki kesin. Unuttum neydi mutluluk, yalnızlık bayağıdır metresim. Yandım, söndüm, bütün sözlerden döndüm. Güzel gözlerde öldüm, çekmez boktan bu hayatım gördüm. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerimden doğduğumu sandığım an. Yavaş yavaş bu aşk yorar beni.
Yalnızlık kalbe zarar, sensizlik darmadağın. Bir yanısız, bir yan fidan, uyan sevgilim rüyalarından. Yalnızlık kalbe zarar, sensizlik darmadağın. Bir yanısız, bir yan fidan, uyan sevgilim rüyalarından.
Her taraf sis, iPhone sessiz, yatak sensiz, gönlüm ıssız. Sabahlarda anlamsız, sen de düşmeyi anlarsın. Kadehlerle paylaştım, tüm doğrular yalanlaştı. İki yabancı bitti şarkı, şeytan geldi ve selamlaştı. Depresyon, borderline, sandım her şey çok kolay. İlaç olmadı para, rüyada yaşa onca ay. Serotonin çok yapay, kaynağını bence sorma daha iyi. Göz kapaklarıma bombalar indi, her gün tatil değil günüm katil. Üzgünüm sahiden, senden değil kendimden geçtim. Yoktun artık ben devleştim, bensiz olmayı sen seçtin. Beynimin koridorları sessiz, bir kere de hayat önüme serilsin. Yaktım attım her bir resmi, çok komiktim ama ciddileştim. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerimden doğduğumu sandığım an. Yavaş yavaş bu aşk yorar beni.
Yalnızlık kalbe zarar, sensizlik darmadağın. Bir yanısız, bir yan fidan, uyan sevgilim rüyalarından. Yalnızlık kalbe zarar, sensizlik darmadağın. Bir yanısız, bir yan fidan, uyan sevgilim rüyalarından.
Başka yol.